Hah, geliyor. Aylin Hanım, trafik kazası geçirmiş bir aile geldi.
Hemen ameliyathaneyi hazırlayın, ben iniyorum.
İç kanama tehlikesi var.
Acil ameliyathaneye. Merhaba canım.
Annem nerede?
Korkma canım. Sakın korkma. Annen iyi. Şimdi onun yanına gideceğiz. Sağ ol.
Senin adın ne?
Ezel. <laughs> Aylin. Seninki ne?
Asya.
Memnun oldum Asya.
Ben de.
Pardon canım. Merhaba.
Merhaba. Hemen karşıdaki büfedeyim. Sana bir köfte ekmek ısmarlayabilirim.
Ben pek aç değilim Ali. Sana afiyet olsun.
Ben seni görmek istiyorum Aylin. İnan, yemin ederim ki sana Sinan'la ilgili gelen şeylerle uzaktan yakından ilgim yok.
Tamam Ali. Şu karşıdaki köftecide misin?
Hı, evet.
Bir muayenem var, sonra geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Buyur abi.
Eyvallah. Abi sen bir tane daha.
Afiyet olsun. Tamam.
Afiyet olsun.
Merhaba Yasemin.
Hmm, ben de çok acıkmıştım.
Sana bir tane söyleyeyim mi?
Tamam.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Anne, anne.
Aylin Hanım.
Efendim Jale.
Vizit saati geldi.
Tamam, geliyorum.
yüz dörde Voltaren verdin mi?
Evet verdim.
Ah, kıyamam ben sana. Bizimki annesini bulmuş. Tutsana şunu. Asya'cığım. Eks.
Anne, anne.
Canım. Gel canım. Gel canım. Canım. Asya'cığım gel. Gel canım.
Anne.
Gel Asya. Tamam canım. Annenin şimdi uyuması lazım. Tamam. Tamam. Tamam canım. Birazdan geleceğiz yine. Annenin şimdi uyuması lazım.
Hiç arayan soran olmadı mı?
Hayır. Annesini kaybettik. Babası zaten hastaneye geldiğinde yaşamıyordu.
Ah benim canım. Kimsesi yok mu acaba?
Polise her yere haber verdik. Kimse sahip çıkmadı. Öyle bir başına kaldı işte hayatta. Ne yapacağımı bilmiyorum Nedret. O kadar savunmasız ki.
Çocuk esirgeme kurumuna teslim etmekten başka çare yok Aylin.
Başka çare olmalı. Olmalı.
Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Şu yağmurun, şu kışın. Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Hiç dönüşü yok bu kaçışın. Ah.